Çeşitlilik, sürdürülebilirliğin en elzem değerlerinden bir tanesi. Çok da fazla üzerine düşünmüyoruz aslında. Mesela diyelim ki bahçenize sadece domates ektiniz ve bir zararlı geldi, bütün domatesi kaybediyorsunuz. Bunun adı monokültür. Yani tek çeşitlilik. Çeşitlilik dediğimizde domatesin yanına onunla beraber kardeş dediğimiz reyhan olabilir, nane olabilir, biber olabilir. Bunların hepsini yan yana diktiğinizde birinin faydalısı diğerinin zararlısını ortadan kaldırıyor ve siz o çeşitlilik içerisinde o bahçede hem verimi, hem sürdürülebilirliği, hem korumayı, hem de lezzeti arttırabiliyorsunuz. Bu işin permakültür tarafından anlatabilecek olduğum kısmı. Diğer yandan çeşitlilik bizleri bir araya farklı yeteneklerimizle, içinde bulunduğumuz ortamda o yetenekleri ortaya koymak üzere bir araya getirdiğinde bize bambaşka bir güç veriyor. Bunların hepsini bir arada konuşabilmek, farklı yönlerden ele alabilmek, permakültür olsun, kişisel kariyer olsun, bir şirket ortamında bütün bunları nasıl değerlendirebiliriz, o açıdan bakmak olsun, hep birlikte konuşmayı çok isterim.